Merhaba sevgili gençler. Sürprizli bir video ile karşınızdayım. Duyu organları zihin haritalarımı altı video halinde hazırladım ve beğeninize sunuyorum. Bu konunun ikinci videosunda sürprizin ne olduğunu açıklayacağım. Şimdi özenle hazırladığım videolarıma başlıyorum. Duyu organlarına giriş ve reseptörler konusuna giriş yapmadan hemen önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyor ve beğenerek benden desteklerinizi eksik etmemenizi istiyorum. Hemen şimdi ilk kısımla başlayalım arkadaşlar. Duyu organı ne demek? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi duyu organı dediğimiz şey bizim canlının iç ve dış ortamdan gelen uyarıları alan ve bunları çevresindeki değişikliklere bağlı olarak gerekli olarak tepki gösterebilen yapılara duyu organları adını veriyoruz biz. Yani iç ve dış çevreden gelen bir uyarı olması ve bu uyarıyı alabilmesi, ona uygun bir tepki oluşturabilmesi şart bu yapıların. Peki bu yapı kendi kendine bunu sağlıyor mu? Hayır. Bu yapı içerisinde bulunan reseptörler aracılığıyla bunu sağlıyor. Yani çevremizde oluşan iç ve dış ortamdan gelen uyarıları alan yapılara biz reseptör yani almaç adını veriyoruz. Bu almaçlarla yani reseptörler aracılığıyla uyarılar sinir hücrelerine iletiliyor ve gerekli olarak impuls oluşturulmuş oluyor. Bu impulslar arkadaşlar kendi başına bir sinyal vermiş olmuyor. Bu sinyali kime gönderiyor? Beyindeki ilgili bir merkeze gönderiyor ve bu uyarılar orada algılanarak ona göre tepki oluşturulmuş oluyor. Aslında şurada söylediğimiz iç ve dış ortamdan gelen uyarıları alan ve buna karşı tepkinin oluşturulmasından sorumlu olan yapı duyu organı içerisinde bulunan almaçtır arkadaşlar. Hemen kısaca şuraya bakacak olursak burada ne demek istediğimi de kısaca söylemiş oluyorum. Çevremde oluşturduğum iç veya dış ortamdan gelen bana uyarıyı ben reseptör aracılığıyla alıyorum. Reseptör aracılığıyla aldığım bu şey duyu nöronlarına iletilerek sinir hücreleri aracılığıyla impuls oluşturulması sağlanmış oluyor. Peki bu impulslar nereye iletiliyordu? Beyine. Bu beyinde ne yapılacak bu? Uyarılar algılanacak ve ona uygun tepki oluşturulacaktı. İşte bunu duyu organları yapmış oluyor. Şimdi burada en önemli yapı reseptör dediğimiz yapı, yani almaç adını verdiğimiz yapı değil mi arkadaşlar? İşte bu reseptörler algıladıkları uyarı çeşidine göre beşe ayrılıyor. Şimdi burada onu göreceğiz ve bu videomuzu sonlandıracağız. Bu video duyu organlarına giriş ve reseptörlerin genel özelliklerini anlatan bir video olacak. Çünkü e, burada birazcık temel atacağız ve daha sonrasında bu uyarıların neler olduğunu, duyu organları arasında nasıl bir iletim olduğunu tekrardan birlikte bakmış olacağız. Şimdi uyarılar yani reseptörler Aldıkları uyarıları çeşidine göre beşe ayrılır dedik ya, onları tek tek bir inceleyelim. Mekanoreseptör bizim derimizde, kulağımızda ve dilimizde bulunur arkadaşlar. Bunların görevi basınç, hareket, dokunma, ses gibi uyarıları algılamak ve bunları sinir hücresinde uyarı oluşturarak beyine göndermektir arkadaşlar. O zaman burada aslında reseptörlerde benim bilmem gereken şey hangi reseptörün vücudumda nerede bulunduğu. Mekanoreseptör o zaman deri, kulak ve dilde bulunuyormuş. Devam edelim termoreseptöre. Termostattan aklınıza gelebilir. Bu sıcaklık ve soğuğa karşı, yani ısı miktarına duyarlı olan bir reseptörden bahsediyoruz. Peki nerede bulunur? Deri ve dilde bulunur diyebiliriz. Fotoreseptör için düşünecek olursak bu fotoreseptör de vücudumuzda sadece gözümüzde bulunur arkadaşlar. Bu da zaten fotodan aklımıza gelebilir. Bu fotosentez konusunu işleyen arkadaşlarımız falan da ya da çalışan arkadaşlarımız da ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Fotosentez dediğimiz şey de ışık enerjisini kullanarak bir besin üretimi olayıdır değil mi? O zaman orada da ışığı kullanıyoruz. Bakın burada da ışığa karşı bir duyarlılık söz konusu. Kemoreseptöre bakacak olursak kemoreseptör de dil ve burun gibi yapılarımızda bulunuyor. Bunlar iç ve dış çevredeki kimyasallara karşı duyarlı oluyorlar. Hemen örnek verecek olursam insandaki susuzluk hissi iç uyarandır. Yani aslında ozmoreseptör olarak karşımıza çıkan kavramdır. Ama bu kadar bilgiye ihtiyacınız yok. Sadece şunu düşünün arkadaşlar. Dil ve burunda kemoreseptör bulunur. Buna da örnek olarak insandaki susuzluk hissinin iç olarak kemoreseptör olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak geleceğimiz reseptör çeşidimiz ağrı reseptörü. Bu beyin hariç tüm vücuda dağılmış olan bir reseptördür arkadaşlar. Ağrı duyusunun algılanmasını sağlamak gibi bir görevi var. Hemen kısaca tekrar edecek olursam, reseptörler bizim uyarıları alan kısmımız. Bu uyarılar sinir hücresinde impuls oluşumuna sebep oluyor. Bu impulslar beyne gönderilerek bizim dış ve iç çevreden gelen uyarıları algılamamız sağlanmış oluyor. Yani kısaca olayımız bundan ibaret arkadaşlar. Bu videoda bilmemiz gerekenler bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi burası sadece giriş kısmı. Asıl kısma bundan sonraki videolarda geçiş yapacağız. Evet sevgili gençler, duyu organlarına giriş ve reseptörler ile ilgili zihin haritam burada sona erdi. Bundan sonraki videom göz ile ilgili olacak. Sormak istediklerinizi ve anlamadığınız kısımları yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.